Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi çip uygulaması, çip yasası zamanı uzatılacak mı, e, <clears throat> değişecek mi, yoksa yıl sonunda bitecek mi diye sorular geliyor arkadaşlar. E, Tarım Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımızla görüştüğümüz zaman e, zaten bu süreç geçen sene bitecekti ama e, bazı şartlar oluşmadığı için, sistemler tam yerine oturmadığı için bir sene daha uzatılmıştı. Ve şu an artık bütün sistemler oturdu gözüken, onların söylediği. Çünkü biz biliyorsunuz e, çipleri aldığımız zaman odalardan e, karnelere işlediğimiz zaman artık bilgisayara işliyoruz ve Türkiye'nin her yerinde <clears throat> artık otomatik olarak e, çip e, numaranızla sizin bütün bilgileriniz detaylı olarak görülüyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz artık. E, ve şöyle bir olay oldu. Yani kaydettirdiğiniz tüm hayvanlar